Merhaba arkadaşlar, önce bu sizlerle birlikte yarrak gibi bir oyun inceliyoruz. Lan bu oyun değildi, dur. Pardon arkadaşlar, yanlış oyun. Şuradan log deyip, vay amına koyayım, sıfır sikke almışız. Şuradan 3D bilardoya geçip size bilardo öğreteceğim. Kapat şunu amına koyayım. Gel buraya. Heh. Uygulama. Tamam. Şimdi top buraya koyuyorsunuz. Shift'e basıp bunu 28 yapıyorsunuz. Bir koyuyorsunuz böyle. Oh maşallah, beyaz girdi. Arkadaşlar ben bunu saymam. Bir daha denemek istiyorum. Ben 3 tane top sokabilme kabiliyetine sahibim. Buradan tekrar yeri bu sefer 29 yapalım, değişecek sanki. Evet, bir şeyler girdi, sesleri geldi. Bakalım. Oha, bir şeyler, harbiden bir şeyler girmiş. Şimdi gördüğünüz gibi bunu çarptırıp sokamam ben. Öyle bir şey yok. İnanmayın amına koyayım. Ama başka da bir çare yok. Şöyle mesela bir koyacağım. Girecek. Keşke nesne topu seçseydim. Kafama sıçayım. Neyse. Evet, bot bildiğiniz gibi her şeyi sokabilir. Çünkü o bot. Biz değiliz. Aa, çizgiliydim yani. Şimdi şunu bir dakika. Böyle atmak istemiyorum. Tamam. Şu sağ tıkla biraz uzaklaşıp tahtaya bakalım. Şu en müsait şu. İçine girelim topun. Bunu yine böyle <laughs> 33'e getirelim. Topu göremiyorum ki. Lan topu göremiyorum. Şöyle bir şey iyi olur. Şu bir koyayım. Evet. Mükemmel bir hamleydi. Adama resmen pas verdik. Şimdi turuncuyu sokacak oradan, yeşili sokacak oradan, kırmızıyı sokacak. Oh maşallah. Ebesinin nikahı yani. O kadar da değil. Robotsan robotluğunu bil kardeşim. Tamam, bizim burada müsait bir taşımız yok. Ama biz şimdi şuradan şöyle koysam, şuradan dönse, şuraya çarpsa, şuraya girer mi? Sıfır ümit oynuyoruz. Şöyle bir koyalım. Evet. Deminden şimdiye geldik. Evet, kompüter atsın biraz. O benden daha kötü çıktı.
Şimdi sıra tekrar bize geldi. Yani şuna vurmak istiyorum birazcık ama neyse. Arkadaşlar cidden kolay topumuz yok. Yani ne yapabiliriz? Direkt şunu sokup maçı da bitirebilirim. Tamam, ben buldum taşımı. Şuna hafif bir falso veriyoruz arkadaşlar. Dönüşü çünkü diğer arkadaşa yaramasını istiyoruz. Onun soluna, bunun sağına şöyle bir şey yapıyoruz. Ve gördüğünüz gibi girdi. Bakın. Falso bu işe yarıyor. Tamam, bunu böyle getirdik. Şimdi nesne topu seçmek için ESC'ye basıp üstüne tıklıyorsunuz mesela, anladınız mı? Siz öndekine de vursanız o girince o çıkar. Neyse boş verin. Nesne topu bu olsun. Free bir topmuş. Şöyle takındırıyoruz. Kafi. Bizim 3 topumuz kaldı siyahla birlikte. Onun daha bir ton topu var. O yüzden bunu denemek istiyorum. Gördüğünüz gibi mükemmel bir falso. <laughs> Siktir git ama. Yalana bak. Yalnız avans veriyor. Bu komputeri hiç sevmedim. Bana avans verdi. Lan sen kime avans veriyorsun? Şimdi o maçı bitireceğim. Gel bakayım gel. Şimdi orada ona her dokunuşumuz bizim için zarar arkadaşlar. Bunu böyle 27 yapacağız. Hatta 40 yapalım. Çok minik dokunduracağız ki bizim topa değsin sadece. Gördünüz mü? Hay amına koyayım, kahverengiyi sokaydık keşke. O salak onu sokaydı keşke, daha iyi olurdu bizim için, neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi turuncuyu sokuyorum, bitiyor maç. Hay anasını satayım. Ayarlar biraz karıştı. <clears throat> Evet, tekrar sıra bizde. Biz neydik ya? Heh, çizgili. Evet, tamam, bizim siyahımız kaldı. Bugün egzotik bir hareket deniyoruz. 56 derecelik kısmi bir dik açıyla şöyle bir vuruş yapacağım arkadaşlar. Bak onun sağına, topun soluna vurunca gördüğünüz gibi bu oyun bu kadar kolay. Beyazı da sokarsam yok. Güzel. Bu kadar.
Bu kadar kolay. Bir de kompüter yenince bir puan vermesi beni çok üzüyor. Çünkü ben kompüterlere karşı gayet iyi bir win rate'e sahibim. Olsun. Gelin birazcık başka insanları rahatsız edelim. Buradan çık bakayım. Johnny'ye gidelim. Tık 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 yapalım biraz. Hadi bakalım. Johnny aç. Evet, Johnny açtı. Şimdi onun eline vereceğiz. 30 derecelik açı. Topun hafif altı. Gördüğünüz gibi beyazı soktuk. <laughs> Nasıl oldu lan bu? Neyse. Baştan da faul aldık. Avans diyelim. Rakibe verilen geçici üstünlük. Bir onu soktu. Başka bir şey yeşili sokacak. Yanlış yere bakıyor salak. Lan yeşil var yeşil. Ha, gördü sonunda. Evet. Burada Johnny'nin puanını çok merak ettim. Johnny'nin puanı... Ulan bu da yeni başlamış. Buna kaybedersem oyunu bırakıyorum. Salak ama. Gördüğünüz gibi buraya koyup free free toplayacağız. Anladınız mı? Oyunun tüm mantığı free toplamak. Başka bir şey yok yani. Şöyle bir açıyla vurursak yine beyazı soktuk. Böyle işin ızdırabınız. <clears throat> Küfür yoktu arkadaşlar. Pardon. Evet, Johnny hala açı arıyor. Salak herif. Evet, öyle koyarsan girer. Biz de biliyoruz bu oyunu ama bu salak yani. Oradan neyi vuracaksın? O çizgiliği vuramazsın. Ha, şunu vurur. Şunu vuramaz ama. Evet, soktu bile. Aferin. Şimdi oha, bu nasıl kalmaktır arkadaş? Turuncu atacak. Evet. AFK kalırsa ben kazanırım. Bu kadar. Çok kolaydı. Evet arkadaşlar, AFK kaldı, ben kazandım. Orada yazana bakmayın, ben kazandım. Şimdi bakalım bizim puanımız kaçmış? Evet, 2 seviyeyiz, 54 puanımız var ve şuradaki heriflere bakın. Yani Johnny'den falan iyiyiz. Gördüğünüz gibi 0 puan 3 olmuş ama nereden kazandığını bilmiyorum. Kesin bahis oynamıştır. Neyse, biz bu listede şuradayız arkadaşlar. Neredeydik lan? 54 puansak buradayız. Çinlilere koymuşuz. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videoma kadar yukarıdan like atıp aşağıdan abone olmayı unutmayın. Şimdi bay bay.